Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün koyu nil yazmanın kenarına, düz, desensiz bir yazmanın kenarına güzel bir model yapacağız. Bu modeli birazcık renklerini farklılaştırarak yaptım ben. Bu haliyle de bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Desenli yazmaları da olabilir. Yapımı da zor bir model değil. Sadece eksiltme işlemleri var. Zaten detaylı anlatmaya çalışacağım. Şöyle burada göstereceklerim şimdi reklam değil. Yazmam Cenk. Cenk'in şöyle desenli yazmalarından. Numaralarını burada alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak. Ve buna gerçekten çok uygun çizmelinin de bir rengi var şu an elimde. Aslında Cenk marka yazmalarda şuradaki renkle altın başağı bulabiliyorsanız o birebir uyumlu oluyor. Onu da söyleyeyim. Benim elimde şu anda o yok. Yazmam böyle bir yazma. Buna uygun olan rengim de çizmeli 324. İçerisinde böyle bir rengi kullanacağız. Bu koyu nil yazmayla biz bu turuncuyu daha önce de kullanmıştık ve çok beğenilmişti. Onun için küçük, yani çok böyle küçük bir kısmından yine bunu kullanacağım. Altın başak 47. Bir de böyle kahve köpüğünün çok açık bir tonu var. Ben bunun rengini çok seviyorum. Gerçekten bence çok güzel bir renk bu da. Tek renk yazmalarınıza mesela krem, beyaz kullanmak yerine bunu kullanabilirsiniz. Yani onlardan daha böyle güzel duruyor diyebilirim. Bunun da numarası 142. Gene altın başağın bir ipi. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet, şimdi buradan hemen başlayalım. Minik böyle tepelerimiz olacak. Burada zürafaları yaparken aralardaki zürafa boyutlarını şöyle büyütmeden yapacağız. Burada küçük bir tepemiz olacak. 2, 6 tane ilerliyorum. 6 tane.
Şöyle 2, 4, 5. Bu da sonuncusu. 6 tane zürafamı yaptım. Şimdi geri döneceğim. İp atlatma yapmayacağız bu modeli yaparken. Onun için de buradan şöyle şuradan geri dönüyorum. Yukarıya doğru çıkacağım. Dileyenler buralarda yazmayı ellerinde çevirebilirler ama ben çevirmeyeceğim. Buradan hemen şöyle yan tarafa geçip devam ediyorum. Eğer hani böyle yapamazsanız elinizde yazmayı çevirin. Gene soldan sağa doğru gelin. Fark eden bir şey yok aslında. Ama böyle yapa yapa da zaten eliniz buna da alışıyor zamanla. Evet, şimdi sayım 5 kaldı. Bu eksiltme işlemleri oluyor tabii aynı zamanda. Bakın. Sayım 5. Buradan şimdi de yukarıya doğru çıkacağım. Şuradan düğümümü yukarıya doğru aldım. Yandakine geliyorum. Sayım 4 kaldı. Tekrar buradan çıkıyorum. Bir kalana kadar buraya gideceğim. Böyle zaman alarak ilerleyen bir şey değil aslında. Burası daha çabuk da yapılabiliyor. Hani şu anda video olarak çektiğim için belki birazcık zaman alıyor gibi gözükebilir ama siz yaparken buraları tabii daha hızlı geçersiniz böyle. Buradan yine yukarıya çıktım. Bir de bu tarz modellerin duruşu böyle daha kalıp gibi oluyor.
Biraz bir şey var zaten buralarda o gün. O gün gelirken alırız biraz.
Şöyle bir kaldı. Evet. Bitirdikten sonra buradan ipimi kestim. Şimdi arasına 7 tane bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7.'den başlıyorum.
Yedinciden ipimi tutturup tekrar bu yaptığım minik tepeden yapacağım buraya. İpimi tutturdum. 6 tane ilerleyeceğim. Bu şekilde aynısını yapacağım. Evet, şimdi araya bir sıra turuncu katacağım ben. Buradan başlıyorum. Buradaki her bir gözlemenin içerisine gelip kontur işlemleri yapacağım. Şöyle her birine geliyorum. Bakın, her birine geldim. Bu tepe noktasına geldiğimde buraya iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Tekrar buradan aşağıya geliyorum.
Buradan bu ara kısmını da gene böyle zürafalar olacak şekilde, bu defa sık iğne değil de şöyle zürafaların üzerlerini gene çok küçük zürafalarla geçeceğim. Şu en dip noktasına geldiğim zaman burayı birazcık daha şöyle aldım. Buradan gene tekrar başlıyorum. Diğer tepemin sık iğnelerini yapmaya. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet, bu kısımlarımı, kontürlü olanları böyle tamamladım. Şimdi bu aramızda 7 tane zürafamız vardı. Bunun şu bir tarafta 2 tane, bir tarafta da 2 tane kalacak şekilde atacağız köprümüzü. Şöyle üçüncüsüne geliyorum. Ve bir tanesini boş bıraktım, bir diğerine geldim. Beşinciye şöyle köprümü attım. Şununla birlikte içerisine geri dönüyorum ve düğümümü şöyle sola doğru aldım. Buraya da şimdi şöyle küçük küçük yapalım. 5 tane zürafa yapacağım. Pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi bu kenardaki yaptığım pırpırdan, en son geldiğim pırpırdan yukarıya doğru düğümümü aldım ve yandakilere geliyorum. Burada şimdi eksiltme işlemleri yapacağım ve sayım bir kalana kadar burayı eksilteceğim. Bunu yaparken de buradaki zürafaların gene aralarını açmıyorum bakın. Küçük küçük araları bitişik gibi, yani neredeyse hani bir zürafa büyüklüğünde olacak ama aralarını açmayacağız. Aşağı kısım da böylelikle toparlanmış olacak.
Şöyle 4 kaldı sayım. Şimdi buradan tekrar yukarıya doğru geliyorum. Sayım 3 kaldı. Tekrar kenardan yukarıya doğru çıktım. Ve sayım 2 kalacak. Ve 1 kaldı. Şurada 1 kaldığında artık böyle keseceğim. Bunu burada. Bu da zaten en dipten geldi. Bunu en dipten alabilirim. Şöyle aldım. Ben diğerlerinin aralarındaki bu rengimde olanları tamamlayayım. Üst sıramıza gene kendi rengiyle devam edelim. Şimdi aralarını da böyle hazırladım. Gene ben zeminde kullandığım kendi rengini kullanacağım burada. Ve pırpırlarımızı bitirip de eksiltmelere başladığımız yerden şuradaki gözlemelerden başlayacağım. Bu en baştaki gözlemenin olduğu yere geliyorum. İpimi buradan tutturduğum her bir gözlemenin içerisine bir tane sinek kanadı yapacağım. Bunun için de bir tane pırpır yapıyorum. Büyük değil. Bunlar böyle küçük küçük olacak. Bunu yaptım. Şimdi şunu kesebilirim. Dileyenler aslında bunu alttan da götürebilirler. Yukarıya doğru çıkıyorum. Düğümümü yukarıya aldım. Ve geldiğim yere tekrar geri dönüyorum. Yandaki gözemeye sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya da gene hemen bir tane pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru düğümümü aldım. Ve aynı yere geri geliyorum.
Şimdi burada bir tane en tepede olan gözlememiz vardı ya, ona geliyorum. Buraya şimdi iki tane yapacağız bu gözlemenin içerisine. Sinek kanadımızı burada biraz hem kolay dönebilmek için hem de böyle daha dolu dolu dursun diye pırpırımı yapıp yukarıya doğru çıktım ve aynı noktaya geri geliyorum. Gene bu gözlemenin içerisine bir tane daha yapıyorum. Şimdi de bunu yaptıktan sonra burada şu iki tanem kaldı. Bunları da gene karşıdakinin aynısını yapacağım. Yani sık iğne ile gelip bunların sinek kanatlarını yapacağım buraya. Şöyle iniş bombesi aynı olursa iyi olur. Bir tane daha yan tarafa sık iğne ile indim. Bu şekilde geldim ve geldiğim yere de geri dönüyorum. Düğümümü de burada şimdi iyice sıkılaştıracağım. Çünkü bitti. Bakın aramızda böyle olacak. Şunları da hemen tamamlayayım. Hafif bir şekilde yine ütüsünü de yapayım. Yazma içerisindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle. Biraz zaman alan bir model açıkçası. Yani çok kolay ilerlemiyor. Ama tek renk yazmalarınıza çok güzel duracak modellerden birisi. Şu turuncu olarak yaptığımız kısımlar, elinizde kalan ipler varsa eğer o şekilde yapabilirsiniz. Bu koyu nil yazmaya bu turuncu çok yakışıyor. Daha öncesinde de biz bunu bu renkle kullanmıştık. Turuncuyla kullanmıştık. Onun için bu modelde de yine araya katmak istedim. Hani sizlerin de aklında bulunsun. Daha öncesinde böyle bu yazmaya bu rengi yine kullandığımda çok beğenilmişti. Umarım bu sefer de beğenilir. Aslında modelin zorluğu yok ama zaman alıyor mu? Evet, zaman alıyor biraz. Birazcık uğraştırıyor yani.
Yazmam düz bir yazma. İçerisinde deseni falan yok. Reyhan İpek'in Cenk'in düz yazmalarından, pardon. Cenk'in düz yazmalarından. Rengim de burada tam olarak çıkmıyor. Güzel, çok hoş bir rengi var. Bakın yazmanın içerisindeki görüntüsü de bu şekilde. Bu modeli yapıyor olursanız eğer hanımlar gene minimum 1200 TL civarında olur en az. Çünkü yani yapıp bitirdiğinizde yazmanın kenarlarını her yeri iğne oyası olacaktır. Onun için de bence minimum bu fiyatlarda olabilir. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur hanımlar. Sizler de denersiniz. Aslında desenli olan, hani içerisi çiçekli olan yazmalara da gene yapabilirsiniz bu modeli. Sadece bu defa böyle sade içi boş yazmada denedik. Bir de gene bu modelde fark ettiği için şöyle tutayım ben. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım buradan da alsınlar. Sağdan sola giden arkadaşlarım da sinek kanadı olduğu için çok fark ediyor. Evet, yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoları paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarak yüklediğim tüm videolardan gene zamanında haberdar olabilirsiniz. Biz polyesterlerle yaptık ama dileyenler suni ipeklerle de gene yapabilirler. Bu modeller çok güzel durur onlarda da. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.